Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Ay ay öyle oyun oynuyor.
Oyun oynuyorsunuz. Benim size bir teklifim var.
Ne?
Şimdi size bir şey getireceğim. Hep birlikte oynayacaksınız.
Tamam.
Getirelim onu.
Dedik.
Şimdi bu suya pipetle bir defa üfleyeceksiniz. Köpük yapacaksınız. O köpük en son dışarıya taşanı kaybediyor. Anlaştık mı? Köpüğü kim dışarıya taşırırsa o kaybedecek ve ceza uygulayacağız.
Anne!
Ceza ve ödülümüz var, tamam mı?
Bak şapka bulduk. Biber koyduk ve eski koyduk.
Hadi gel Atacığım. Hadi geç oturun.
Ortaya koyalım.
Şimdi tek nefesli, tamam mı? İlk kim olacak?
Ben.
Tamam Asya al pipeti.
Şunu alayım. Bunu.
Tek nefesli, nefesini al. Tamam.
Ya taşır, anne taşırdım ya.
Tek nefesli. Şimdi Ata. Yok öyle değil. Köpük böyle şişecek.
Öyle değil, öyle değil.
Yere düşecek.
Köpükler şişecek, şişecek, şişecek.
Üfle.
Sonra dışarı taşmaya başlayacak.
Tamam. Dur Asya.
Ha,
Sırayla.
Şeye bak. Ah!
<laughs>
Tek nefes, tamam mı?
Hadi. Anne. Yani.
Ata sıra sende ama hadi gel.
Ata gel, sıra sende. Koş koş koş.
Ata onları bırak. Hadi oğlum. Üfle bakayım ne kadar üfleyeceksin.
Tek nefes, tamam mı? İçine sok. Tamam tamam tamam.
Aa, şişmeye başladı. Hadi Asya sıra sende. <laughs> Fazla yapma.
Tamam tamam Asya. Tek bir tane nefes. Nefes alacaksın. Üfleyeceksin. Üfle. Tamam.
Yani.
Çok şişti. Asya iyice içine sok.
Oo, köpüğümüz kocaman oldu.
Asya vallahi taşıyor.
Lan lan.
Ata.
Anne.
Ata gel.
Yani.
Ay! <laughs>
Bir de yandan.
Taşmadı Asya, sıra sende. Ata gelir misin?
Asya hadi.
Ata.
Yani ben kaybedeceğim.
Hayır hayır kaybetmezsin.
Ata gel. Ata gel buraya.
Bak kim kaybederse o cezayı <laughs> ya söylemeyeyim şimdi,
Sen.
Ata üfle.
çok kötü.
Üfle. Bir tane.
İçmek zorunda kalacaksınız.
Ya anne, anne ama bize bir yudum.
Tamam. Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım çok kötü. Ata sıra sende, üfle.
Anne taşıyor.
Çok bir tane.
Anne şurası taşıyor.
Pipet küçük gelmeye başladı artık.
Evet. Neredeyse ağzımızı sokacağız.
Hadi Nida da taşıyacak herhalde. Hayır olmadı. Sıra Asya'da.
Anne hayır.
<laughs> Ata'ya geldi tekrardan.
Hayır hayır.
Hayır sende.
<laughs>
Tamam tamam.
Anne, anne kim yapacak?
Ay çok korktum taştı mı?
İnanmıyorum, çok şişti.
Ya da.
Düşüyor. Hayır, düşmedi.
Anne ben
Düşmedi, hayır.
Düşmedi.
Sıra Asya'da.
Çabuk.
Asya yavaş yap.
Allah.
Yine düşmedi.
Pipet çok kötü içine giriyor. Üfle ata.
<laughs> Sıra Nida.
Ay pipet.
Nida da düşecek. Nida da düşecek. Hadi. Bravo.
Nereye kaldı
Pipet şu an her yeri köpük. Atı sıra sende Allah. İnşallah benden düşmez. Üfle.
İnşallah sen de düşer. Anne.
Üfle. Atı içine çekme. Tamam.
Anne o da düşecek.
Sıra sende Asya.
Hayır. Hayır.
Sıra sende.
Ata da düşmedi. Asya da düşmedi. Sıra Nida'da. Yine düşmedi.
Düşmez o. Üfle.
Bravo oğluma.
Ne haber?
Ay! Düştü.
Hayır, hayır.
Nida da gitti. Nida görebilirsin <laughs> Nida.
Ya Allah'ım ya. Yeah!
Ya yürü git ya.
Nida kaybetti. Ay! Ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Şimdi teyze sen ödülle cezamızı getir.
Ay! Ata hayır.
Tamam.
Hayır, yapma.
Şimdi ödülle
Yapma.
Anne, anne.
cezamızı geldi.
Tamam, şimdi oturun, cezanızı getireceğim.
Evet.
Oturun.
Oturun, her yeri batırdınız.
Oturun, cezanızı getireceğim.
Otur. Gel.
Anne dur, anne dur.
Gel.
Tamam ben yıkayayım her yerimi.
Otur yere.